Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün yine Hulusi amcayı ziyaret etmek istedim. Hulusi amca şimdi bize güzel bir ilahi söyleyecek o güzel sesiyle. Ben de paylaşmak istedim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Selamünaleyküm Hulusi amca, ne yapıyorsun, nasılsın?
Ve aleyküm selam kardeş. Elhamdülillah. Sen ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyiz elhamdülillah. Evet Hulusi amca, bize hangi ilahi okuyacaksın bugün?
Şimdi ben okuyacağım.
Evet.
İlim üzerine.
Evet.
Cehalet üzerine. Kara Mehmet, Ceyhan'ın Isırganlı köyünden bu söylemiş.
Evet.
Ben de buradan okuyorum. İlimde cevherde cehalet sende, daha ne ararsın sen senden başka. Niceleri konuk oldu bu handa, gel görme kendini mihmandan başka. Şah olsan kullara emir buyursan, şöhretini dört bir yana duyursan, 100.000 cami yapıp açlar doyursan, kurtarmaz insanı imandan başka. 100.000 cami yapıp açlar doyursa, kurtarmaz insanı imandan başka. Akibet topraksın olsan da yaman, madem ki topraksın bitsin gül çimen. Giden zatı gitti, gelene güman, ne beklersin hazır zamandan başka.
Giden gitti, gelene güven, ne beklersin hazır zamandan başka. Dünya malı için sakın yerinme, yitirsen üzülme, bulsan sevinme. Servetine, makamına güvenmeye, bir şey olamazsın çobandan başka. Servetine, makamına güvenmeye, bir şey olamazsın çobandan başka. Kara Mehmet derde dönen dillerden, beyhudan ömürden geçen yıllardan, şikayetçi oldum gayrı kullardan, suçlu bulamadım ben benden başka. Şikayetçi oldum gayrı kullardan, suçlu bulamadım ben benden başka. Ahiret hayatını memur kılmayan, dünyadan eğlense gülse ne fayda. Şol yüce Kur'an'dan bir harf bilmeyen, dam dolusu kitap bilse ne fayda. Neler olur ayrılınca can tenden, giden geri gelmez sorulsa ondan. Şefaat ummasın hayırlı günden, Cuma'da bayramdan ölse ne fayda. Şefaat ummasın hayırlı günden, Cuma'da bayramdan ölse ne fayda.
Engini görmeyip yüksek uçanın, şeriata yanlış hüküm biçenin, ezanı duyunca uzak kaçanın, ölüsü camiye gelse ne fayda. Ezanı duyunca uzak kaçanın, ölüsü camiye gelse ne fayda. Bu dünyaya neden gelmiş bilmeyen, nefse galibi gelip esir almayan, sağlığında namazını kılmayan, imam cenazesin kılsa ne fayda. Sağlığında namazını kılmayan, imam cenazesin kılsa ne fayda. Kara Mehmet derde oku kitabı, okumazsan şaşırırsın hesabı. İçinde var ise kabir azabı, mezarın mermerden olsa ne fayda. İçinde var ise kabir azabı, mezarın mermerden olsa ne fayda. Böyle söylemiş kardeş, güzel de söylemiş. Allah razı olsun.
Evet.